3 kuruş bomba bir şekilde giriş yapacak. Efsane kadrosuyla karşımıza çıkacak. Ne zaman başlayacak? Konusu ne olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Böyle videonun devam gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. 3 kuruş bomba bir şekilde giriş yapacak. Çukur Efsanesi'nin son bölümünde duvardaki yazıyla yeni diziyi açıklamışlardı. Ancak bu çukur gibi olmayacak. Çukura polis giremiyordu. Burada polisle geçen olayı anlatacak. Ancak oyuncu kadrosuyla efsane olacak. İlk olarak 3 başrol olacak. Başrollerin karakter isimleri belli oldu. Bu başroller Kartal Efe ve İrfan olacak. Kartal'la başlayalım. Kartal karakterini efsane oyuncu Uras Kaygılaroğlu canlandıracak. Uras mahallenin başındaki başrol olacak. Gelelim polis karakteri Efe'ye. Efe karakterini Ekinkoç canlandıracak. Ekinkoç dizi için olumlu bakıyor. İrfan karakteri daha belli olmadı. Ama Aras Bulut İynemli ile görüşmeler sürüyor. 3 kuruş resmi Instagram hesabı üzerinden geçtiğimiz günlerde Bulut resmi paylaşıldı. Efsane spoiler vererek bizleri heyecanlandırmıştı. Ne zaman başlayacak? Eylül'ün ikinci haftası olarak düşünülüyor. Bomba bir dizi daha bizleri bekliyor. Bu saatten sonra 2 günde bir düzenli olarak video gelmeye devam edecek. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.